Pinokyo Masalı Bir varmış bir yokmuş. Çok eski zamanlarda küçük bir kasabada Gepetto adında ihtiyar bir oyuncakçı yaşarmış. İhtiyar Gepetto yaptığı tahtadan oyuncakları satarak geçimini sağlarmış. Oyuncakçının hayatta üzüldüğü tek şey ise bir çocuğunun olmamasıymış. Bir çocuğunun olması için neler vermezmiş ki bir gün yeni bir oyuncak yapmak için ormana gidip kütük aramaya başlamış. Derken tam aradığı gibi bir kütüğü bulmuş. İşte tam aradığım gibi bir kütük. Bununla çok güzel bir kukla yapacağım. Diye sevinerek kütüğü sırtladığı gibi oyuncakçı dükkanına taşımış. Tezgahın üzerine koymuş, başlamış yontmaya. Geppetto kütüğü yonttukça kütükten ''Ah, ah!'' diye sesler geliyormuş. Gepette usta, ''Nereden geliyor bu ses?'' diye düşünmüş. ''Herhalde bana öyle geldi.'' diye içinden geçirmiş. Derken kuklanın önce kafası, sonra da vücudu, daha sonra da kolları ile bacakları şekillenmeye başlamış. Gepette usta en sonunda kuklayı bitirmiş. Onu sandalyenin üzerine oturtmuş. Ortalığı temizlemeye başlamış o ortalığı temizlerken merhaba diye bir ses duymuş. Sesin nereden geldiğini anlamak için başını çevirmiş. Ortalıkta sandalyenin üzerinde oturmakta olan kukladan başka kimsecikler yokmuş. Yine yanıldığını düşünerek işine devam etmiş. Az sonra kukla oturduğu sandalyeden hopladığı gibi odanın içinde dans etmeye başlamış. Olanları gören Geppetto ustanın şaşkınlıktan ağzı bir karış açılmış. Aman Allah'ım bu kukla canlı. Tam da benim istediğim gibi bir kütük demiş. Etten kemikten değilmiş ama tıpkı bir çocuk gibi gülüyor, koşuyor, oynuyormuş. Kukla çocuğu kucağına alıp "Sen gerçek bir çocuk gibisin, senin adın Pinokyo olsun." demiş. Artık Geppetto ustanın hiç canı sıkılmıyor, günlerini Pinokyo ile ilgilenerek geçiriyormuş. Bir süre sonra Pinokyo'nun okula gitmesi gerektiğini düşünmüş. Ancak Pinokyo'nun ne defteri varmış ne kalemi. Gepek de usta da hiç para olmadığından paltosunu satarak aldığı parayı Pinokyo'ya vermiş. Al oğlum bu parayla kendine defter kalem al. Güzelce okuluna git demiş Pinokyo parayı avucuna almış yola koyulmuş. Neşe içinde yürüyormuş. Merakla etrafına bakınıp yol üzerindeki dükkanları, pazar tezgahlarını, bağıran insanları izliyormuş. Bu arada yolun başındaki kalabalık dikkatini çekmiş. Kalabanın arasına dalıp ne olduğunu öğrenmeye çalışmış. Kalabalığın önünde kocaman renkli bir çadır duruyormuş. Bu şehre yeni gelen sirkin çadırıymış çadırın önündeki palyoço bağırarak müşteri topluyormuş. Pinokyo çadırın içerisinde ne olduğunu merak edip kalabalığın arasından geçip çadıra girmek istemiş. Palyoço Pinokyo'ya içeri parasız girilemeyeceğini söylemiş. Pinokyo içeride olanları çok merak ettiğinden Geppetto ustanın okula gitmesi için verdiği parayı uzatmış. İçeriye girince çadırın ortasına kurulan sahnede oynayan kuklaları görmüş. ''Hey, bunlar da benim gibi tahtadan.'' diyerek sahneye kuklaların arasına çıkmış. Kuklaları izleyen kalabalık, Pinokyo'ya kızmış. ''Çekil oradan, sahneyi görmemize engelliyorsun.'' diyerek azarlamışlar Pinokyo'yu. Ancak sahnenin yukarısında kuklalara bağlı olan ipleri tutan sirk sahibi, canlı bir kukla gördüğü için çok sevinmiş. ''Böyle ipleri olmadan hareket edebilen bir kukla bana çok para kazandıracak.'' diye düşünmüş. Oyun biter bitmez Pinokyo'yu yakaladığı gibi kafese kapatmış. Pinokyo başına gelenlerin kendi suçu olduğunu, Geppetto ustanın sözünü dinleyip okula gitse bunların hiçbirinin olmayacağını düşünerek ağlamaya başlamış. Pinokyo'nun pişman olduğunu gören iyilik perisi hemen onun yanına giderek ''Babanın sözünden çıkmamalıydın ama pişman olduğunu görüyorum.'' Bunun için seni kurtaracağım. Ama bir daha yaramazlık yapma. Bu da sirke verdiğin para. Onu sakın boş yere harcama. Doğru okuluna git." diyerek Pinokyo'yu sirkin dışına çıkarmış. Pinokyo paralar elinde okula doğru yol almaya başlamış. Bir yandan da şarkı söylüyormuş. Pinokyo'nun şarkı söyleyerek yürüdüğünü gören kurnaz tilki ve arkadaşı kedi bu kukla ne kadar da neşeli şunun bir yanına gidelim diyerek Pinokyo'nun önüne çıkmışlar. Hayrola Pinokyo böyle neşeli neşeli nereye gidiyorsun diye sormuşlar. Pinokyo da kendime defter kalem alıp okula gideceğim demiş. Kurnaz tilki defter kalem alacak paran var mı diye sormuş. Pinokyo babasının verdiği paraları göstermiş paraları gören kurnaz tilki ve kedi bir oyun oynayıp bu paraları almaya karar vermişler Pinokyo'dan. Kurnaz tilki ve kedi Pinokyo'ya "Bu para defter kalem almak için çok az. Bizim dediklerimizi yaparsan daha çok paran olur." demişler. Bunu duyan Pinokyo "Ne yapmam gerekiyor peki?" diye karşılık vermiş onlara. Tilki ve kedi sen o paraları bize ver. Biz götürüp sihirli tarlaya ekelim. Bundan böyle senin de bir para ağacın olmuş olur. Dilediğin zaman gidip paraları toplarsın. Demişler. Pinokyo, kedi ve tilkinin söylediklerine inanıp cebindeki bütün paraları onlara vermiş. Paraları alan tilki ve kedi sinsice birbirlerine bakıp gülümseyerek oradan hızlıca uzaklaşmışlar oracıkta tek başına kalan Pinokyo'nun yanında yeniden iyilik perisi belirmiş. ''Defter kalem aldın mı Pinokyo?'' diye sormuş. Oysa peri paraları kurnaz tilkiyi ve kediye kaptırdığını biliyormuş. ''Sakın yalan söyleme yoksa seni cezalandırırım.'' diye uyarmış. Pinokyo uyarıya aldırmadan yalan söylemiş. ''Defter kalem aldım onları okula bıraktım.'' deyince yalan söylediğinden dolayı Burnu uzamaya başlamış. Peri Pinokyo'nun doğru söylemesi gerektiğini söyledikçe Pinokyo başka yalanlar uyduruyor, burnu da uzadıkça uzuyormuş. Artık öyle bir hale gelmiş ki kafasını hiçbir tarafa çeviremez olmuş. En sonunda yaptığı hatayı anlamış, işin doğrusunu periye anlatmış. Peri de akıllanan Pinokyo'nun burnunu eski haline döndürmüş. Bir sihir yaparak kurnaz tilkiye kaptırdığı paraların Pinokyo'nun eline geri gelmesini sağlamış. Ve Pinokyo'yu uyararak ''Bu paraları boş yere harcama, doğru okuluna git.'' diyerek ortadan kaybolmuş. Pinokyo paralar elinde yine şarkı söyleyerek yürümeye başlamış. Tenha bir yerden geçerken birisinin yüksek sesle güldüğünü işitmiş. Aynı anda karşısına kendisini hapseden sirk sahibi çıkıvermiş. Gel bakalım buraya seni yaramaz. Geçen sefer elimden nasıl kaçtın bilmiyorum ama şimdi senin cezanı vereceğim. Diyerek Pinokyo'yu kollarından tuttuğu gibi denize atıvermiş. Pinokyo denize düşünce suyun üzerinde kalmış. Dibe batmıyormuş. Çünkü Pinokyo tahtadan bir kukla olduğu için su kendisini kaldırıyormuş suyun üzerinde böyle batmadan kalmak Pinokyo'nun hoşuna gitmiş. Kollarıyla bacaklarını oynatarak yüzmeye başlamış. Kıyıya doğru yüzerken birden ne olduysa olmuş. Pinokyo kendisini karanlık bir yerde buluvermiş. Meğerse Pinokyo'yu kocaman bir balık yutmuş. Bütün bu olanlardan haberi olmayan Gepetto Usta ise eve gelmeyen Pinokyo'yu çok merak etmiş paltosunu da Pinokyo'yu okula göndermek için sattığından hasta olmuş. Oğlu Pinokyo'yu aramak için hasta hasta yollara düşmüş. En sonunda Pinokyo'nun denize atıldığı yere varmış. Buradaki balıkçılara oğlunu görüp görmediklerini sormuş. Balıkçılar da sirk sahibinin Pinokyo'yu denize attığını gördüklerini söylemişler. Geppetto usta balıkçılardan birine kayığıyla denize açılıp oğlunu bulmaya yardım etmesi için yalvarmış. Gepetto ustayı tanıyan ve onun ne kadar iyi bir insan olduğunu bilen balıkçı bu isteği geri çevirmemiş. Birlikte kayığa binip denize açılmışlar. Kayık bir süre yol aldıktan sonra şiddetli bir rüzgar çıkmış. Büyüyen dalgalara daha fazla dayanamayarak denize devrili vermiş kayık. Balıkçıyla Gepetto usta kendilerini bir anda dalgaların arasında buluvermişler. Gepetto Usta hem yaşlı olduğundan hem de yüzmeyi bilmediğinden denizin dibine doğru batmaya başlamış. Bu sırada Pinokyo yu yutan balık Gepetto Usta'yı da yutmuş. Gepetto Usta da balığın boğazından kayıp midesine girivermiş. Balığın midesinde ağlayan bir çocuğun sesini duymuş. Bu sesi hemen tanımış. Bu oğlu Pinokyo'nun sesiymiş. Geppetto da oğlunu bulduğu için çok sevinmiş. Pinokyo'ya Canım oğlum Pinokyo'm hayatta olduğuna çok sevindim. Seni o kadar merak ettim ki. Babasının sesini işiten Pinokyo gözyaşları içinde boynuna sarılmış. Senin sözünü dinlemediğim için çok özür dilerim babacığım. Beni affet bir daha sözünden hiç çıkmayacağım diyerek gözyaşı dökmüş. Pinokyo'nun gerçekten de pişman olduğunu gören peri kızı onları kurtarmaya karar vermiş. Gepetto ustayla Pinokyo'yu balığın midesinden çıkarıp karaya çıkartmış. Kurtulduklarına çok sevinen Pinokyo babasının elinden tuttuğu gibi evlerine yolunu tutmuşlar. Pinokyo o günden sonra o kadar akıllı bir çocuk olmuş ki babasının sözünden hiç çıkmamış. Her gün okuluna gitmiş. Okul çıkışı ise babasının yanına koşarak ona işlerinde yardım etmiş. Peri kızı da Pinokyo'nun çok iyi bir çocuk olduğunu görüp onu ödüllendirmeye karar vermiş. Pinokyo'nun artık tahtadan değil de etten kemikten normal bir çocuk olması için büyü yapmış. Büyü gerçekleşmiş. Pinokyo gece yatağında uyumak üzereyken birdenbire normal bir çocuğa döndüğünün farkına varmış artık tahtadan değil etten kemikten bir çocukmuş. Sevinçle yatağından fırlayarak babasının yanına koşmuş. Geppetto usta karşısında Pinokyo'yu bu şekilde görünce dünyalar onun olmuş. En sonunda benim de gerçek bir oğlum oldu diyerek sevinç gözyaşları içerisinde oğluna sarılmış. Baba oğul ömürlerinin sonuna kadar çok mutlu bir şekilde yaşamışlar.